Merhaba arkadaşlar, M E X C Global borsası Türkiye'deki kullanıcılarına özel yeni bir etkinlikte bizlerin karşısında. Görebileceğiniz üzere M E X C Türkiye'ye özel yirmi U S D T ve yanında beş M X daha bir ödül sağlıyor. Bunlarla ilgili detayları sizlere paylaşacağım. İlk olarak yapmanız gereken çok basit. Açıklamadaki linkten M E X C Global borsasına kayıt olmanız yeterli ve ardından K Y C doğrulamasını yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bununla birlikte sizlere yirmi U S D T'lik bir vadeli işlem bonusu veriyor. Bu va-, yirmi dolarlık vadeli işlem bonusu ile birlikte kazandığınız parayı rahatlıkla çekebiliyorsunuz. Bununla birlikte eğer vadeli işlem hacminiz on beş bin dolara ulaşırsa ve elli U S D T'lik net ya-, yatırma miktarına sahipseniz beş M X daha ödül kazanıyorsunuz. Bunlar M E X C Global borsasının Türkiye'ye özel uyguladığı ödüller arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olur. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle X R P hakkında konuşacağız. X R P ile ilgili önemli haberler var. Fiyatlı durumlar ne? Bunlarla ilgili detayları inceleyeceğiz. İlk olarak dilerseniz fiyattaki son durumu inceleyelim. yüzde dört virgül kırk üçlük fiyatta düşüş görüyoruz. Hacimde yüzde otuz dört virgül yirmi ikilik gerileme söz konusu. iki milyar dolar seviyelerine hacim düşmüş durumda. Bununla birlikte şöyle yedi günlük tabloya bakacak olursak, hatta aylık tabloya bakalım. Ee, şöyle yetmiş iki sent, yetmiş bir sent seviyelerinden sonra kademeli olarak sürekli bir düşüş içerisinde. E, tabii ki geçtiğimiz gün işte sahte BlackRock, e, açıklaması ile birlikte gelen yükseliş hariç, o yükselişi, e, saymıyoruz. Anlık sert bir yükseliş gelmişti ve anında da düşüş görmüştük. Bir de dünkü, e, Bitcoin düşüşü sebebiyle, e, yavaş yavaş kademeli olarak gerilemeler gördük. Bakalım ne zaman toparlamaya başlayacak. Yukarı başladığı zaman da X R P'de sert yükselişler görüyoruz. Umarız yakın zamanda bunları da görürüz. Şimdi Bitcoin'deki düşüş dedik. Bitcoin'i de hemen sizlerle paylaşalım. Şöyle, e, hatta şuradan başlayacak olursak <clears throat> çok pardon. otuz altı bin altı yüz dolar seviyelerinden otuz beş bin yüz, otuz beş bin iki yüz dolar seviyelerine kadar düşüşler görmüşüz. Yaklaşık bin beş yüz dolarlık bir düşüş geldi Bitcoin'de ve bu da tabii ki diğer altcoin'leri de etkili, etkiledi. Bazı altcoin'ler evet toparladı ama X R P stabil bir şekilde, düz bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Ee, şimdi haberimize geçecek olursak X R P adına e, coin bülteni nokta com'un haberi arkadaşlar. BlackRock adına sahte X R P başvurusu yapanların başı dertte. Delaware polisi BlackRock adına iShares X R P Trust için yapılan sahte başvuruyu soruşturmaya başladı. Bu haftanın başında birisi Delaware'da iShares X R P Trust için başvuruda bulunup başvuruya dünyanın en büyük varlık yöneticisi BlackRock ile onun yönetici direktörü Daniel Schwager'ın ismini koydu. Geçen hafta BlackRock tarafından yapılan iShares Ethereum Trust başvurusuyla büyük ölçüde birebir aynı gözüken başvuru X R P fiyatında kısa sürede yüzde ondan fazla bir yükselişi tetike-, tet-, e, tetikledi.
Delaware İçişleri Bakanlığı tarafından konuyla ilgili yapılan açıklamada olayın Delaware Adalet Bakanlığı'na aktarıldığı vurgulandı. Yani artık bunu yapanların başı büyük belada. Bir kurum adına sahte bir isimle başvuruda bulunulması trust başvurularını manipüle etmenin ne kadar kolay olduğuyla ilgili soru işaretleri doğurdu. Avukat Jeremy Hogan bunu yapmanın çok kolay olduğunu, sa-, bu, e, sadece beş yüz dolara mal olduğunu ve iki evrak doldurarak yapılabildiğini söylemiş. E, gerçekten çok garip. S-, e, beş yüz dolar verip bütün piyasayı manipüle etmek mümkünmüş demek ki. Bunu da görmüş olduk. Şöyle görüyorsunuz. Gerçekten çok üzücü. E, şurada long pozisyonunda yakalanan veya işte tepede long pozisyonunda yakalanıp bir anda, e, fiyatın düşmesiyle lik olanlar veya burada short pozisyonu açıp, e, tavanda buraya yükselince lik olan insanlar. Yani bunların, e, bedeli nasıl ödenecek acaba çok merak ediyorum. Ki şöyle bakacak olursak bir nokta bir milyar dolar hacim varken bir nokta yedi milyar hatta iki milyar seviyelerine hacim yükselmiş. Yani, e, bir buçuk milyarlık neredeyse şuralara da gel-, geldiğimizde, e, hatta daha da fazla, e, bir hacim girmiş. Yani bu kadar para, e, insanların zararı nasıl karşılanacak gerçekten merak ediyorum. Tabii ki ilk de değil bu, e, kriptoda ilk manipülasyon da değil, son da olmayacak. Elon Musk bunu keyfince yapıyordu biliyorsunuz. İşte Twitter'da logoyu Dogecoin yaptı, fiyatı yükseltti, ismi Doge yaptı, fotoğrafını koydu, bir şeyler yaptı. E, fiyatı Dogecoin'in, e, sürekli olarak manipüle etti. E, bunu Elon Musk'ta sürekli olarak görüyorduk. Bu yüzden sürekli olarak söylüyorum arkadaşlar, kaldıraçlı, kaldıraçlı işlemlerde dikkatli olalım. Ee, özellikle işte manipülasyon, manipülasyona çok açık bir piyasada olduğumuz için kripto sektörü birazcık öyle ne yazık ki, e, çok anlık bir şekilde etkilenebiliyor ve bu da çok büyük zararlara sebep olabilir. Kaldıraçlı işlemlerde bu yüzden dikkatli olunuz. Şimdi, e, şurada Jeremy Hogan hakkında, e, bir açıklama görmüştük. Evet, şurası. beş yüz dolara mal olduğunu ve iki evrak doldurarak yapılabildiğini söylemiş. Detaylı bir şekilde inceleyelim, inceleyelim isterseniz, e, tweetini. E, şöyle bir, e, açıklamada bulunmuş. Bir X R P E T F güveninin oluşumu, yani trust'ı, e, oluşumunu taklit edebilirsiniz demiş. Bu dolandırıcılık ama aslında çok kolay ve maliyeti sadece beş yüz dolar demiş. Şurada doldurmanız gerekenler, e, burada da bir diğer belge. Yani bunları doldurduktan sonra aslında başvuru tamamlanıyor sanırım. Yalnızca iki belge ekle. Yani bunları doldurarak, e, dosyalamanız, parayı ödemeniz ve eyalet web sitesinde bir yer tutucu almanız gerekiyormuş. Bu kadar basit. E, onun dışında, e, bir de şunu söylemiş. Sana iyi geceler dışında söyleyebileceğim tek şey bu.
Şöyle devamında da bakalım ne demiş. Ee, varsayım suçlu Ethereum Trust'u başvurusunda olanları gördü. X R P Trust'u dosyalamasını yaptı. Kaldıraçla yüz bin dolarlık X R P satın aldı. yetmiş dört sentten sattı ve iki üç milyon doları cebe indirdi. Veya BlackRock'ın X R P'ye maruz kalmak isteyen ve süreci başlatan müşterileri var. Ee, yarın anlatacağım demiş. Bakalım, yani gerçekten, e, hem üzücü hem acaba dedirten, soru işareti oluşturan durumlardan bir tanesi. İlerleyen süreçte acaba, e, böyle bir durum gerçekleşir mi? X R P'nin, e, ilerleyen süreçte BlackRock E T F'si gerçekleşir mi? Ethereum'da biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde böyle bir durum gerçekleşmişti. E, bakalım, e, bunu X R P'de de görebilecek miyiz? X R P'de böyle bir durum gerçekleşmesi de gerçekten güzel olur. Çünkü zaten halihazırda dava için bütün, e, topluluk beklenti içerisinde. Davanın sonucunu bekliyoruz. Davanın tarihleri de bu arada belli oldu. Dün videomuzda paylaştık. Ona da inceleyebilirsiniz. Halihazırda zaten dava için bir beklenti içerisinde. E, o davadan pozitif bir karar çıkması X R P'yi tabii ki yukarılara hatta, e, uçuracaktır bile diyebiliriz. Ama bunun yanına bir de işte BlackRock tarafından X R P, e, başvurusu vesaire olursa bu da yine fiyatı çok güzel yükseltir ve hatta belki dava sürecine kadar bayağı bir, e, ilerleyiş kat edebiliriz. Davanın sonucuyla birlikte belki çok daha yukarıları hedefleme şansımız olabilir. Bunların hepsini teker teker göreceğiz arkadaşlar. Şu an için X R P'de durumlar böyle. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.